Şunu söylüyor dünkü toplantıda, neymiş? Millet açmış. Bundan bahsediyorlar. Aç olarak dolaşanları buyurun da siz doyuruverin. Onu sizin icadetinizle, yol vermenizle yapmayacağız beyefendi. Milletin vereceği oylarla yapacağız. Elbette açları doyurmaya geliyoruz. Elbette yoksulluğu bitirmeye geliyoruz. Elbette işsizlere iş bulmaya, gençlerin ümidi olmaya geliyoruz. Ama onu buyurun siz doyurun dediniz diye değil, millet sizden illallah dedi, vazifeyi de bize vereceği için yapacağız. Ayrıca vatandaş bu görevi verdiğinde otuz bir Mart'ta Mansur Yavaş'a verdi, Ekrem İmamoğlu'na verdi. Rıza göstermediniz, yirmi üç Haziran'da Ekrem İmamoğlu'na çok açık bir farkla bir kez daha verdi. Sonra pandemi geldi. İnsanlar açlık, yoksulluk, işsizlik çekti. Sen böyle ne yapacağını şaşırıp oraya buraya İBAN atarken bizim belediye başkanlarımız partimizin en önemli gücü olan seçmenle, halkla bütünleşme, aynı duyguda ortaklaşmak üzerinden döndüler, dediler ki esnafa yardım için, yoksullara yardım için gelin hep beraber dayanışma içine girelim ve dayanışma hesapları açtılar. Tam dediğiniz gibi aç varsa buyurun doyurun dediler. Hadi hep beraber doyuralım dedik. Mansur Yavaş'a güveniyoruz, Ekrem İmamoğlu'na güveniyoruz dedik. Derhal bu hesaplara bloke koydurdu. Milletin yardımlarına engel oldu. Eskişehir'deki yirmi beş yıllık aş evimizi bile kapattı. yirmi beş yıldır yoksullara yemek dağıtan aşevinin yardım hesabına bile el koydular. Yani vatandaşı açsa doyurun diyorsunuz. Doyurmak için kurulmuş aşevine gelen bağışlara bile el koyuyorsunuz. Böyle kötüsünüz, böyle vicdansızsınız, böyle acımasızsınız. Bunu söyleyecek kadar da yüzsüzsünüz. İktidara gelirken üç Y ile mücadele edecektiniz. Yolsuzluk, yasaklar ve yoksulluk. Hala hepsi duruyor ve hepsi eskiye göre misliyle arttı. Dördüncü Y ile de biz mücadele edeceğiz. O da sizin getirdiğiniz yüzsüzlük. Aç varsa doyurun diyor, doyuralım diye açtığımız hesaplara el koyuyorsunuz. Utanmadan, sıkılmadan da sonra bunu söylüyorsunuz.